Arkadaşlar hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Mahallemizde böyle bal badem açıldı. Bir yeni yıl havasına büründü sokağımız. Her şey o kadar güzel ki anlatamam size. Şundan ses bile çıkıyor dönme dolaptan. Çok güzel ya. Yeni yıl konsepti yapmışlar. Şöyle yaklaşayım biraz. Bakın burada hediye paketleri. İçeride birileri de çekim yapıyor. Kurşun asker. Bolluk bereket getirirmiş. Komşum çıktı. Morlu benim komşum, yan komşum. Oh, bakın burada da çok güzel. Bayıldım, bayıldım. Efsane olmuş. Şunu da göstereyim size. Dönme dolap. Noel Baba. Baston şeker. Hediye paketleri. Allah, ben de marketten geliyordum. Çantayı bıraktım buraya. Nasıl götüreceğim şimdi bilmiyorum. Alışverişi yaptım. Ya artık böyle market market geziyoruz arkadaşlar. Tek elle götürebilir miyim? Bilemedim. Şöyle bakın arkadaşlar. Ay, bayıldım. Önünde saatlerce oturabilirim. Çekiyorum seni. <laughs> Aa, burası daha güzelmiş. Karda geyikler. Pastaneyi de bayağı reklam yapmış oldum ama. Bakın. Süslere bakın arkadaşlar. Ay içerisi çok güzel. Aha, kuyruksuz çıktı. Ne oldu kuyruğuna? Kuyruğuna ne oldu senin?
Ben şimdi poşetlerimden yürüyemiyorum. Ne yapayım? Bunları bir kenara koyayım. Biraz mandalina alacağım. Ay şu satsuma çok iyi diyorlar da. Şundan alacağım. Tadına baktırırlar mı acaba? Aa, muz ucuzmuş. yüz lira. Muz da alabilirim ama bunlar niye yeşil? Durdukça mı sararıyor? Ben hiç yeşil almadım. Pisi, çantamı mı karıştıracaksın? Minnoş. Bana dolanıyor. Allah'ım. Seveyim mi seni? Dur gitme. Gel gel. Gel seveyim seni. Konuşuyor konuşuyor bu. Bu konuşuyormuş. Aha bir tane daha geldi. Tombik sen ama tombik değil o. Aa, ne oldu? Ondan mı korktun? Korktu ya. Ay birazcık da bundan alayım. Torba nerede? Oy. Au, koparamıyorum. Oh. Ya bu çok tatlıydı. Ben bunu biliyorum. Bu satsuma. Seçelim biraz. Evet. Bayan da bana baktı. Tanıdık geldim galiba. Allah'ım. Şimdi ben az önce Carrefour'a da uğradım. Carrefour ya da Carrefour neyse. Bu kadar yeter ya. Bittikçe alırım. Ay ceviz de ucuzmuş burada. iki yüz lira. Alsam mı biraz? Azıcık ceviz alayım.
Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki cevizi niye seçiyor? Seçiyorum işte. Benim arkadaşım tek tek böyle ağırlıklarına bakıyordu. Hop. Şu üzerindekiler lekelere bakın. Fare zehiriymiş. Bunlar yurt dışından ithal olduğu için fare basıyormuş. O yüzden seçiyorum. Anlatabildim mi? Üzeri ilaçsız olanları. Kabuktan geçiyor mu bilmiyorum tabii. Bilemediğim için de az alacağım. Bakın. Şunda var mesela. Bırakıyorum. Ucuz etin yahnisi tez kokarmış misali. Of, arabam. Nasıl götüreceğim bunları? Her yer ışıl ışıl arkadaşlar. Uuu. Evet arkadaşlar, alışveriş torbalarımı eve bıraktım. Şimdi balı çişe çıkaracağım. Bir öğlen çıkarıyorum, bir de akşam bu saatte çıkarıyorum. Üçüncü olarak da kapının önüne çıkarıyorum gece on ikide. Gece on ikide kapının önüne çıkıyor. Şöyle kocaman bir palmiye ağacımız var. Ondan sonra şurada bir çardağımız var. Ne yaptın? Fırına mı gidiyor? Seni çekmeyeceğim de şöyle sadece belden aşağı çekeyim. Ne olur ne olur belden aşağı gel. Arkanı dön, arkanı arkanı. Kaçıyor kaçıyor. <laughs> Pijamalarla çıkmış fırına. Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Gel şunun şeyini tak. Nisoş. Tasmayı tak gel. Hadi. Takmazsan ben eve gidiyorum. Tam seni çekmiyorum gel. Bu gençler arkadaşlar ne fotoğraf çektiriyor ne videolara giriyor. Seni çekmiyorum al tamam. Ben şöyle şu bizim dev palmiyeyi şey yapayım. Şu taşları nasıl söktüğünü göstereceğim bir dakika arkadaşlar. Şimdi bu palmiye en az yetmiş ne yetmiş ya elli yıllık bina yapılınca takılmış. Bakın şimdi artık o kadar büyümüş ki kökleri taşları söktü. Şöyle göstereyim bakın. O kadar büyük ağaçlar dikmeyin <laughs> apartmanların önüne. Daha böyle küçük, kontrol edilebilir ağaçlar. Şu anda bir, iki, üç, dördüncü katta palmiye. Belediyeye haber verildi ama gelip bakacaklar, ölçüm yapılacak. Bunun da aslında şöyle bu palmiyeler bir bu dişi, şuradaki de erkek palmiyeymiş. İkisi birbirine aşık olduğunda Dişi çok büyürmüş. Görüyor musunuz bunu? Taktın mı kızım? Hadi Balişko ablan hadi tasmanı taksın gel. Gel şurada tak, seni almıyorum. Almıyorum Nisoş. Bal hadi ben gidiyorum gel. Hadi.
Gelmedi.
Dur dur dur. Nerede o?
Çek beni, beni çekme.
Seni çekmiyorum, seni çekmiyorum.
Beni çekmiyor bırak.
Taksın oğlum cicini ablan. Terliklerine bakın çok güzel. <laughs> Sen götürsen ben çekim yapıyorum.
Ya hayır ya.
Hadi ya gel.
Anne hayır.
O zaman ha şey gel fırının orayı da çekeyim, çok güzel. Bal bademi çektim Nisa.
Anne bırak şunu.
Sen yeni dillenen çocuk gibi anne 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 ne oluyor ya? Kapatamam.
Kapat anne.
Kapatamam bak şu anda tamamlayacağım. O zaman alışveriş yapmam. Bak çekerim seni.
Ya hayır ya.
Benim sinirimi bozma. Pijama güzeli. <laughs> Pijamalı güzel.
Ya yeter beni çekmeyi bırak ya.
Seni çekmiyorum çocuğum. Şöyle. Kontrollü getir. Şu anda büyük köpek. Onlar da dışarıda geziyorlar. Dikkat et, tasmayı uzatma. Baliko gelsene. Gel hadi. Güçlü sen misin? Ay bak mama yemiş güçlü. Burada bir tane böyle kafemiz var. Sana ne oluyor? Ay bu gençler çok tripli ya. Video çekme anne. Çekme. Burada böyle kafe var. Arkadaşlarımla oturuyoruz bazen. Çay içiyoruz. Hemen yanı başımızda böyle mini harika bir fırınımız var. Öf. Şu muz satıyor sürekli değil mi? Bir de mandalina. Pastalara bakın. Of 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 of. Hangisinden istiyorsun? Yeme de yanında yat. Arkadaşlar biz bu soğukta böyle geziyoruz. Köpeği olanlar benim eziyetimi bilir. Böyle köpüş besleyenler ama bu da evlat işte, ne yapacaksın? Evlat için her şeye katlanıyoruz. Hadi oğlum. Gel Özcan abiye gidelim hadi. Baliko. Haydi Baliş. Hadi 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 hoppa. Hadi. Of, arabaları çekiyorlar yine.
Bakın. Şu arkadaki gökdelenleri görüyor musunuz? Sokaklar böyle işte. Hadi şu aradan gidelim. Gel, çok soğuk. Biz şimdi Özcan abiye gidiyoruz. Benim kuaför arkadaşım. Bir ona bakacağız. Bal hadi. Baliko. Şöyle bir noktadan geldik. Buralar çok kaygan. Hadi şuradan gel. Şu aradan çık. Belki söylemişimdir. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Aslen Samsun Vezirköprülüyüm. Vezirköprü, Köprü. Oralıyım arkadaşlar. Aa, Özcan da gitmiş mi? Masa sandalyesi dışarıda duruyorsa dükkanda demek. Bende de böyle bir mavi araba hastalığı başladı arkadaşlar. Çok seviyorum mavi rengi. Böyle bir mavi araba almayı niyet ediyorum. Güzelliğe bakın. Benim uğurlu rengim mavi. Hadi Baliko. Gel bakalım. Aa, gitmiş. Özcan gitmiş. Ne yapalım, biz de videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.